Var Emine teyze?
Tarlamı sürdürmek için bir öküze ihtiyacım var. On bin lira istiyordum.
Yaz Emine teyzeye on bin lira. Al bakayım.
Allah senden razı olsun, tuttuğun altın olsun.
Ben de torunlarımı sünnet ettirmek istiyorum evladım.
Muhtar emmi.
Buyur Rıfkı Efendi oğlum.
Köyde ne kadar sünnetsiz çocuk varsa tespit edin. Hepsini sünnet ettirelim. Sonra köyün yollarını da yaptıracağım.
Satılmış ağa geliyor.
Şimdi hapı yuttuk.
Selamün aleyküm Rıfkı Efendi.
Ve aleyküm selam elmacı güzeli. Yine rüşvet mi vermeye geldin?
Şimdi şu garibin derdini halledelim. Zavallı iki senedir yürüyemiyor. Babası Rüstem Ağa senin şöhretini duymuş. Rica eder, bir okuyup üflesen.
Evet, rica etsek.
Bağışlayın. Şimdi sırası değil. Rıfkı Efendi köylünün dertleriyle meşgul.
Sen karışma Hasan! Sana sorarsak cevap verirsin. Bir hasta gelmiş. Onun iyi olup ayağa kalkması şu yaptığınız yardımdan da sevap. Öyle değil mi Rıfkı Efendi?
Benim için beş dakikalık iş. Bir üfleyeyim ayağa kalksın garip.
Ee, yapamazsın, yapamazsın bunu.
Niye?
Ee, şey, şey...
Bu terbiyesiz ne dediğini bilmiyor.
Hasan sen karışma. Bir nefeste bu garibi ayağa kaldırayım da anası babası sevinsin.
Sevineceğini pek zannetmiyorum. Ben bu işin sonunu görmek istemiyorum. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Çevirdiğin dalavereyi biliyorum, durmuşu kötürüm yapıp ayağa kaldırtırsın ha? Artık işiniz bitik. Bütün köylü biraz sonra sizin ne kadar dalavereci olduğunuzu öğrenecek. Rıfkı, işte karşında gerçek bir hasta. Onu iyi et de görelim. İyi edersen seni sırtımda taşırım. Hem de sırtıma semer vurarak, eşek gibi anırarak.
Seninle değirmenime bahse girerim ki bu hastayı iyileştirip ayağa kaldıramazsın. Ben de eşek olur seni sırtımda taşırım.
Tamam Sabri amca, herkes şahit.
Eyvah!
Bakışlarım tesirini göstermeye başladı. Yaklaştırın bakayım.
Tamam tamam.
Allah senden razı olsun Rıfkı Efendi. Doktorların iki senedir iyi edemediği oğlumu sen bir dakikada iyi ettin. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Bir çift eşek aldım, nasıl, iyi mi? Bayağı güzel eşek oldunuz. Anırın lan bakayım. Arkadaşınız bakıyor bak.
Demedim mi sana Rıfkı'yla bahse tutuşma diye, hı? Evvela tarlayı kaybettin, sonra da değirmeni. Dalavereyle aldığını alavereyle geri veriyorsun.
Sorma hanım, hala aklım başımda değil. Rıfkı nasıl oldu da kötürümü ayağa kaldırdı? Hakikaten ermiş mi yoksa? Halk Rıfkı'nın peşinde. Garanti belediye reisi olur.
Nasıl da o Sabri köpeğine kandım. Onun yüzünden eşek oldum. Ama ilk rastladığımda kafasını kırmazsam... ...bana da, bana da satılmış demesinler, rezil oldum. Kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı. Artık değil belediye reisi, çöpçü, çöpçü bile olamam.
Olacaksın satılmış ha! Satılmış ha! Bu kadar üzülmene gerek yok. Ne rezil olduk ne de eşek.